Yepyeni bir bölüm analiz videosu ile yine sizlerleyiz. Baraj dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Videomuza başlamadan önce bizler Nehir ve Nazım'ın evlenmesini istiyoruz diyenler videomuzu beğensin, sayımızı hep birlikte görmüş olalım. Dizimizin yeni bölümünde heyecanımız oldukça yüksek olacaktır. Geçtiğimiz bölüm son sahnede Nazım vurulmuştu. Yeni bölümde hastaneye kaldırılacak olan Nazım'ın önce durumu kötü olsa da kısa sürede toparlanıp eski sağlığına kavuşacaktır. Bölümün son sahnesinde Nazım ve Nehir Demir'in eline rehinken oradan kurtulsalar da artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını ve birbirlerini asla bırakmayacaklarını söylemişlerdi. Bir kez daha söylememiz gerekirse dizimizin final olmasına son iki bölüm kalmıştır. Fragmanda gördüğümüz Nehir ve Tarık'ın nikah sahnesinin iki açıklaması vardır. En yüksek ihtimal ya senaristlerimiz bizlere ters köşe yaparak Nazım'ın hastanedeyken gördüğü rüyanın fragmanını atmıştır ya da Tarık Halit'in onu vurmasından dolayı Nehir'den yardım istemiştir ve böyle bir oyun yapma gereği duymuşlardır. Bakalım iki ihtimalimizden hangisi olacaktır? Nazım hastaneden çıkınca Bahar'ın gerçek yüzünü gördüğü için Bahar'dan boşanacak ve Nehir ile evlenmek için konuşmak isteyecektir. Eğer ki Nehir ve Tarık gerçekten nikah masasına otursalar bile o nikahın gerçekleşmeyeceğini hepimiz anlamışızdır. Dizimiz final olmadan mutlu sonu yakalayacak, Nehir ve Nazım evleneceklerdir. Her ne kadar Tarık, İbrahim ve Zahra'nın eğlenceli ve komik sahnelerini izlemeyi sevsek de Tarık, İbrahim ve Zahra'nın sonu gelmiştir. İki kişiyi öldürmenin gizli kalmayacağını düşünüyoruz. Dizimiz final olmadan onlar da yakalanacaklardır. Peki sizlerin düşünceleri neler? Yorumlarda görüşlerinizi yazmayı unutmayınız. Baraj dizimizin bölüm analizi burada sona erdi. Baraj dizimizin bölüm analizi burada sona erdi. Daha fazla analiz videoları için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.